Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. İşte Allahu Teala şöyle dedi. Allahu Teala şu şekilde söylüyor diye söylediği hadis-i şeriflere biz kutsi hadis-i şerif diyoruz. Yani lafzı Peygamber Efendimiz'e ait olup manası Allahu Teala'ya ait olan hadislere biz ne diyoruz? Kutsi hadis diyoruz. Evet, yekulullahu azze ve celle, aziz ve celil olan, yüce olan Allahu Teala der ki, men kim cae getirdi, bil haseneti bir iyilik getirdi. Cae bi ile getirdi manasına kullanıyor. Eta harfi ceri de eta fiili de bi harfi ceri ile getirdi. Zehebe de bi harfi ceri ile götürdü manasında kullanılıyor. Felehu, o kimse için vardır. Kim bir iyilik getirirse onun için vardır. Felehu, o kimse için vardır. Aşru emsaliha, 10 misli vardır. Yani o hasene gibi en az 10 tane yazılır. Ve ezidu, ve ben arttırırım. Yani dilersem 10'dan alırım 700 katına, 1000 katına, 700 bin katına kadar arttırabilirim. Veren Allahu Teala verdiği zaman lütfundan bir şey eksilmiyor. Lütuf demek zaten karşılıksız vermek demek. Hak etmediğimiz halde vermesi demek. Ve men ca'e, kim de getirirse bis seyyiyeti bir kötülük getirirse, yani bir kötülük işlerse, fecezauhu, onun karşılığı ise seyyiyetün, bir seyyiye kadardır. Yani bir günah kadardır onun karşılığı. Bir günah kadar yazılır. Misluha, yani getirmiş olduğu günahın misli kadar bir seyyiye yazılır ona. Yani tutulup da bir adam bir günah işlediyse onun yerine Allahu Teala 10 günah, 20 günah, 30 günah, 50 günah yazmaz. Bir günahsa bir günah yazar. Ev yahut da eğfiru, yahut da ben onu mağfiret ederim. Hiç yazmam. İşte küçük günahlar aldığımız abdestlerle, kılmış olduğumuz namazlarla, cuma namazlarıyla, ondan sonra tuttuğumuz oruçlarla, yaptığımız ibadetlerle, hayır hasenatla küçük günahlar zaten tövbe istiğfar olmasa bile silinebiliyor. Ama büyük günahlarda tövbe istiğfar olması lazım, pişmanlık olması lazım. Dikkat etmemiz lazım. Rabbim bizlerin günahlarını af ve mağfiret eylesin.